My Akademi Eğitim Danışmanlığı ve Koçluğu'nda sizleri neler bekliyor? Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman ve rehber öğretmen Miraç Yoldaş. Bugün sizlere bahsedeceğim noktada ise eğitim danışmanlığı ve koçluğunda sizlere neler sunduğumuz. Arkadaşlar, herhangi bir branş hocası ya da sizler de sınava hazırlanırken kendi ders programınıza ve buna uygun olarak gün, zaman çizelgesi oluşturabilirsiniz. Ama önemli olan nokta burada kitaplar, zaman çizelgeleri, programlar, ödevlerden de ziyadesi kişinin psikolojik olarak, mental olarak bu sınava hazırlanması. Birçok insan eğitim koçluğu, eğitim danışmanlığı yapmaktadır. Derece öğrencileri, farklı branştaki hocalar. Ama burada önemli olan nokta psikolojik olarak da bu sınava hazırlanmak. Çünkü istediğiniz kadar hoca, istediğiniz kadar kitap, istediğiniz kadar program olsun. Uymadığınız zaman, yapamadığınız zaman, psikolojik olarak mental açıdan sağlam ve destekleyici olmadığı zaman bu sistem yürümüyor. İşte bu noktada biz My Akademi olarak sizlere yardımcı olmaya çalışmaktayız. Öncelikli olarak bu şekilde bir kendi oluşturduğum Y K S planlayıcı defteri ve ajandası ile beraber sizlere hem içinde ders programları, hem ödev çizelgeleri, hem de diğer anketlerin, görev çizelgelerin olduğu bir defterle hediye ederek sizleri hem motivasyon, hem moral açısından, hem sınav ders programı açısından, hem kitaplar açısından desteklemeye çalışmaktayım. Daha fazla ayrıntı için açıklamayı okuyabilir, bana mesaj atabilirsiniz.